Demir ve kalsiyumu birlikte almanız emilim azalmasına yol açar. Bu nedenle ayrı zamanlarda alınmalıdır. Yüksek dozda çinko almak bakır eksikliğine neden olabilir. Dikkatli olun. Magnezyum ve kalsiyum emilim açısından rekabet eder, bu yüzden farklı zamanlarda alınmalıdır. A vitamini fazlası, D vitamininin etkilerini baskılayabilir, yüksek doz kullanmaktan kaçının. Yeşil çay ekstresi polifenolleri, demirin emilimini engelleyebilir. Birlikte kullanmayın. Berberin ve metformin birlikte kullanıldığında kan şekerini çok fazla düşürebilir, dikkatli olunmalıdır. Melatonin ile sedatif ilaçlar birlikte alındığında aşırı uyku hali riski vardır. Ginseng ve kafein aşırı uyarım yaratabilir, tansiyonunuzu yükseltebilir ve çarpıntı riski taşır. Ashwagandha tiroid ilaçları ile etkileşime geçebilir, doz ayarı gerekebilir. Dikkatli olun. Ginkgo biloba ve kan sulandırıcılar birlikte kullanıldığında kanama riskini artırır.